Emniyet Teşkilatı mensuplarından, polislerden çokça soru geldi.
Evet.
Efendim derler ki, çok konu anlattılar ama mesai ücretleri, gece çalışma tazminatları, sendika ile ilgili haklar konusu, haftalık çalışma süreleri, çalışma saati güvencesi, düşük ücret gibi çokça uzun listeler var ama aşağı yukarı ana hatlarıyla konular bunlar. Acaba iyi haberler verilebilir mi veya ne söylenebilir, nasıl bir çalışma yapılabilir diye büyük bir kitle olduğu için değil mi? Yani kaç bir yüz, üç yüz otuz bin büyük bir sayı.
üç yüz otuz bin.
Aileleriyle birlikte çok daha büyük bir kitleyi oluşturuyorlar. Acaba nasıl bir konu yapılabilir, ne yapılabilir bu konuda diye ben size iletmek istiyorum.
Özlük haklarıyla da ilgili çalışılıyor.
Çalışıyor musunuz?
Çalışıyoruz. Bakın açık söyleyeyim. Çalışıyoruz. Jandarma, emniyet ve sahil güvenlik aynı iş yapan arkadaşlarımızın tamamının aynı ücret dengelemesiyle hareket etmesi. <clears throat> Yani bu şekilde bir özlük sistemiyle ilgili bir gayretimiz var. Bence bu yeterli. Yani onu kendileri biliyor. Zaman bize ne gösterecek? Hep birlikte bunu izleyeceğiz. Ee, bu noktada gayret gösteriyoruz. Ee, bizim bakanlığımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderinde, bizim hükümetimiz e, polislerimizin beklediği e, özlükle ilgili ne olması gerekiyorsa göreceksiniz. Bak bunlar hepsi olacak.
Güzel.